Oyunlot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Berkay. Bu podcast yayınımızda Furkan'la beraber, yanımda bu arada Furkan da var. Furkan'la beraber esporcu olmak kolay mı sorusunun cevabını arayacağız. Bu podcast serisine yeni başlıyoruz. İleride işte nasıl profesyonel C S G O oyuncusu olunur, LoL, Valorant hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. E, konuşacağız üzerine. Ama bugünkü videomuzun hem de podcast'imizin konusu nasıl esporcu olunurdan ziyade esporcu olmak kolay mı? Yani düşünüldüğü gibi herkes esporcu olabilir mi? Ya da sadece yetenek yeterli mi? Gibi soruların cevabını arayacağız. Beni tanımayanlar için ufacık kendimi tanıtayım. Zaten ilerleyen podcastlerde ve Oyun Not kanalında YouTube'dan takip ederseniz beni daha fazla tanıyacaksınız. Ben Berkay, on beş yaşından beri e-sporun içerisindeyim. Çok farklı şirketlerde, farklı pozisyonlarda görev aldım. Bunları da ilerleyen zamanlarda zaten konuşuruz. Önce bir Furkan'a merhaba diyelim. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk, selamlar.
Şimdi Furkan, bize biraz kendini tanıtır mısın? E-spora ne zaman başladın? Hangi şirketlerde, takımlarda görev aldın? Hangi pozisyonlarda görev aldın?
Tabii bundan yaklaşık iki üç sene önceye kadar e-spor olan ilgim başladı. O zamanlar Counter Strike ağırlığı olmak üzere e-spor maçlarını takip ediyordum ve bundan gerçekten zevk alıyordum. Ve birazcık araştırdıkça bu sektörün oldukça büyük bir sektör olduğunu, turnuvalar, takımlar, transferler, yani neredeyse bir spor kültürü oluştuğunu gördüm ve hobi olarak kendi arkadaşlarımla birlikte bir e-spor takımı oluşturdum. Herkesin e, tabii böyle bir girişimi olmuştur. Amatör turnuvalara katılırız, birlikte adım adım ilerleriz diye düşünüyordum. Fakat günler geçtikçe e-sporda oyuncu olmanın bana göre olmadığını fark ettim ve biraz daha işin mutfağında olmaya karar verdim. Mutfağında olmaktan kastım nedir? Gerek gerek takım menajerliği, gerek sosyal medya yöneticiliği veya medya yazarlığı, bu şekilde farklı görevleri yapmaya çalıştım kendi bünyemde. Çalıştığım yerlere bakacak olursak Sangalı Esports ve Player Bros başta olmak üzere birçok farklı yerde görev aldım. Kendi girişimlerim de oldu ayrıca. Tabii Berkay abi senin kadar olmasak da farklı yerlerde kovalamaya çalıştım.
Estağfurullah. Şimdi Furkan, bu bölümde e-sporcu olmak kolay mı sorusunun cevabını arayacağız beraber. Çünkü bildiğin gibi birçok gencin ve hatta artık yaş olarak yani on dört belki on üçlere kadar indi e-sporcu olma hayali ve bir o kadar aslında bu yaşın üstünde, yani yirmi yaşında üstündeki insanlar bile artık e-sporcu olmayı düşünüyorlar. Çünkü dışarıdan bakıldığında toz pembe bir kariyer gibi gözüküyor. Oyun oynuyorsun, para kazanıyorsun. Ama gerçekte de e-sporcu olmak bu kadar kolay mı? Cevabını arayalım şimdi beraber. Mesela C S G O'dan başlayalım. Bir C S G O oyuncusunun profesyonel bir e-sporcu olması için nelere sahip olması gerekiyor? Mesela ben beş yaşındaki bir çocuğum ve hayalim e-sporcu olmak. İleride e-sporcu olabilmek için neler yapmam lazım?
Şimdi şöyle, eğer sadece kendi amacınızı e-sporcu olmak olarak belirlediyseniz bunun eğitim yönünden bakacak olursak eğitiminizi aksatmanız gerekiyor. Çünkü e-sporcu olmak dışarıdan bakıldığı kadar kolay değil. Günlük oyuncuların belirli saatler aralığında yoğun antrenmanları oluyor. Yani tam zamanlı bir iş yapmak gibi düşünebiliriz bunu. Günde belirli saatte kalkıp belirli bir saate kadar yine antrenman yapmanız gerekiyor. Tabii bunun haricinde on beş yaşında bir kişinin alması gereken ekipmanlar da bir aile güç. Bunun için Bilgisayarınızın iyi olması gerekiyor, bulunduğunuz evde internetin iyi olması gerekiyor, bulunduğunuz binada internetin iyi olması gerekiyor. Bunlar sadece yani şu an aklıma gelenler. Tabii bunun bir sürü alternatifi bulunuyor. Yani birazcık dışarıdan bakıldığı kadar kolay diyemeyiz, e, e-sporcu olmaya.
Şimdi benim bildiğim e-spor takımları, akademi takımları için antrenman saatlerini akşam saatlerine koyuyorlar. Okullarda sıkıntı olmaması için. Yani aslında şunu diyorsun sen. Şimdi bir e-sporcu yeteneğinde değilseniz ya da e-spor tecrübeniz yoksa, yani bir e-sporcu kadar tecrübeniz yoksa bu tecrübeyi edinmek için, onlar kadar iyi oynayabilmek için çok fazla oyuna zaman ayırmanız gerekiyor. Bu da okul aksatmanıza neden olabilir. Ama zaten bu yeteneğe sahip olduğunu düşünüyorsanız, akademi takımına girebileceğinizi düşünüyorsanız bir takıma girdiğinizde aslında okulla beraber gidebilir gibi duruyor. Doğru mu?
Evet, çok doğru. Bunu yapabilirsiniz güzel bir planla.
Şimdi burada aslında olay birazcık bir e-sporcuda neler olmalı? Yani bugün mesela C S G O üzerine gidelim. E, C S G O üzerinden konuşalım. Bir sonraki bölümlerde League of Legends, Valorant ya da işte P U B G gibi oyunlara da değiniriz. Yani mesela C S G O'da her ne kadar ölü, ölüyor <laughs> deseler de baktığımızda hala major turnuvaları, hatta ufak ama ünlü turnuvaları bile üç yüz bin, dört yüz bin, majorlar bir milyon izlenebiliyor. Yani e-spor aslında hala çok büyük bir ilgi var. Bu bakımdan C S G O oyuncusu olmak isteyen çok fazla oyuncu var. Çünkü önlerinde XANTARES örneği var, woxic örneği var, işte Tarık örneği var. Şimdi bu arkadaşların nasıl başlaması gerekiyor? Profesyonel bir C S G O oyuncusunun mesela antrenman programı nasıl?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi öncelikle kendinize adım adım hedefler koymanız gerekiyor. Tabii bu hedefler direkt olarak işte main lige veya advanced lige çıkmak gibi olmamalı. Kendi başarılarınıza göre, kendi yeteneklerinize göre ve bulunduğunuz konuma göre hedefler koymanız ve bu hedeflere adım adım ulaşmanız gerekiyor. Öncelikle tabii bu oldukça önemli ve Türkiye'de, e, oldukça fazla görülen bir durum. Sabırlı olmanız gerekiyor. Yani e-spora ilk giren kişinin sadece para için oynaması veya paraya odaklanması hiç mantıklı değil. Çünkü e-sporun başlangıcında yani o gördüğünüz büyük paralara ulaşmak tamamen hayal. Bunu sakın beklemeyin. Tabii bunun yanında takım oyununu ağırlıklı oynuyorsunuz ki zaten şu an günümüzdeki e-spor oyunlarının yüzde doksan dokuzu böyle. Takıma uyumunu çok iyi sağlamanız gerekiyor ve yine burada da takım içi sabırı, saygıyı başarmanız, doğru bir şekilde, istikrarlı bir şekilde götürmeniz gerekiyor. Yani takım arkadaşlarınızla oluşan en küçük bir kıvılcım büyük bir aleve dönüşebilir ve takımın dağılmasına yol açabilir. Yani bu konuda işte arkadaşım da ya işte biz onunla samimiydik diye düşünüp ciddiyeti bozmanız mantıklı olmuyor bazı yönlerde. Ana olarak bunları söyleyebilirim. Peki senin aklındakiler neler? Yani bir C S G O oyuncusu olmak için ilk adımlarda neler olması gerekiyor?
Aslında biraz derin konulara da girdim. Belki bunu başka bir bölümde irdelemek daha doğru olabilir. Çünkü çok güzel konulara değindin. Takım içi huzur, takım iletişimi falan, bunlar aslında çok önemli şeyler bir e-sporcu için. Hangi oyunu oynuyorsa olursa olsun. Ama ondan önce değindiğin şey bence daha önemli. Yani o kadar yüksek paraları bir anda alabileceğinizi hayal etmeyin. Mesela benim aklıma direkt şu geldi. Ben mesela yetenekli olduğumu düşünüyorum. Bir e-sporcu olmak istiyorum. İlk olarak ne yapmam lazım? Antrenman programı dışında. Mesela aklıma gelen şeylerden bir tanesi sanırım şey olur. Mevcut e-spor takımlarının, akademi takımlarının başvurularını takip etmek. Çünkü Dark Passage olsun ya da işte Türkiye'den örnek veriyorum şu an. Gerçi Türkiye'den C S G O'ya örnek vermek pek mantıklı durmuyor ama Dark Passage olsun, işte Şangal olsun, bunlar akademi takımı e, başvuruları açıyor o zaman. Şimdi bunları takip etmek çok önemli çünkü C S G O'da Türk e-sporcusunun yüksek kademelere çıkması için oynayabileceği takım sayısı çok sınırlı. Bir elin parmağını geçmiyor. Bir de bunun dışında şu geldi aklıma. Faceit'te bazı hub denilen e, ligler var. Bu liglerde Türk oyuncular belirli işte firmaların liglerinde oynayıp de F P L'e bilet kadar, F P L Qualify'e kadar yükselebiliyorlar. Ya bu ne demek? F P L bu arada bilmeyenler için söyleyelim. Profesyonel C S G O oyuncularının yer aldığı bir lig. İşte XANTARES'inden Simple'ına hepsi orada. Bu liglerde oynayarak, bu Türklerin liginde oynayarak ki katılması da benim bildiğim bir hayli uygun fiyat. Bu aylık bir ücret olsa da e, Türkiye'ye özel bir fiyat yapılıyor. Burada da Faceit'te bir yer alan bir Türk yöneticinin e, emeği çok fazla. Ona da buradan teşekkür ederim. Yan, yanılmıyorsam ismi Cem'di. E, yanılıyor da olabilirim. Şimdiden özür dilerim yanılıyorsam. Onun parmağı da yani bu işte çok fazla. Bu ligler de çok işe yarayabilir. Bu liglere katılmak, kendini üst sahnelerde göstermek. Çünkü F P L elemelerine katıldığınız zaman bu sefer artık sadece Türkiye'nin radarından çıkıyorsunuz. Avrupa'nın da radarına giriyorsunuz. Ne düşünüyorsun? Yani bu Faceit vesaire işe yarar mı sence?
Yani çok iyi bir konuya değindin. Şimdi şöyle bir algı da var günümüz oyuncularında. Benim yeteneğim var ve oyunlarda gerçekten top level'a yükseldim. Ya da işte Faceit'te on level oldum. Hadi gelsin takım teklifleri. İşte bana ulaşsınlar, takıma gireyim, akademi ta- ekiplerine gireyim vesaire. Yani kesinlikle böyle bir şey yok. Çünkü sizin aşamanıza gelen yüzlerce hatta binlerce oyuncu Türkiye'de bulunuyor. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Diğer oyunculardan bir adım öne çıkmak için daha fazla kovalamanız, daha fazla zaman ayırmanız, işte bu dediğin gibi bir hub'a katılmak olabilir ya da akademi takımlarının alımlarını takip edip bunlara başvurmak olabilir. Ee, yani ben oldum deyip bırakmak hiçbir zaman mantıklı değil. Her zaman kendinize bir şey katmanız gerekiyor. Her ne kadar işte herkes Faceit on level gibi gözükse de, yani bugün diyorum kennyS de Faceit on level, işte başka Türk bir oyuncu da Faceit on level. İkisinin baktığınızda elosu bile birbirine yakın olabiliyor. Fakat bu iş böyle değil. Her zaman tecrübenize tecrübe katmanız gerekiyor. Kendinizdeki yıldızı diğer organizasyonlara belirtmeniz, göstermeniz gerekiyor. Yani bundan dolayı sıkça kovalamak veya işte farklı yerlerde kendinizi göstermeniz şart diyebiliriz.
Tabii konu Türkiye olunca bir de bu işin aile tarafı oluyor. Aslında bu yurt dışında da böyle mesela çok ünlü bir oyuncu vardı. Genç Yıldız diyorlardı. Doc. O mesela aile problemleri nedeniyle büyük sorunlar yaşadı. Profesyonel oyuncular destek oldu. Faceit'in bizzat kendisi araya girdi. Ailesini ikna etti. Şimdi bu Türkiye'de de aileler e-spor konusunda biraz çekimser. Haklı yanları da var, haksız yanları da var. Şimdi aile konusunda büyük sıkıntılar yaşayan arkadaşlarımızın olduğunun farkındayım ben de. Yorumlarda da geldi bir, bir önceki videomuzda. Ee, şimdi bu aile konusuna girmek istiyorum ben de biraz. Arkadaşlar aslında e-sporcu dediğimizde e-sporcu oyun oynar. Bilgisayar oyunu oynar. Bu konuda eğer aileniz bir araştırma yapmadıysa, birisi ailenize göstermediyse ailenizin bu konuya mesafeli olması oldukça normal. Bu noktada aslında birazcık sizin ön plana çıkmanız gerekiyor.
gerekiyor yine ve ailenize gerek bu tarz podcastleri, gerek videoları, gerek turnuvaları, finalleri izletip e-sporun nasıl bir şey olduğunu göstermeniz gerekiyor, öğretmeniz gerekiyor. Yani aslında bunun profesyonel olarak yapıldığını, işin içinde sponsorların olduğunu, finallerin çok büyük stadyumlarda yapıldığını, hatta Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Real Madrid, Barcelona'ya kadar birçok profesyonel kulübün e-sporun içerisinde yer aldığını ailenize anlatmanız gerekiyor. Bu noktada tabii ki kendinize bir plan çıkarmanız gerekiyor. Ben günde şu kadar saat oyuna ayıracağım, okuluma şu kadar saat ayıracağım, bu okulumda başarılı olmak için yeterli ve ileriki hedefim işte şu mevkide oynamak. Yani C S G O için söylersek mesela Türkiye'de oynama ihtimaliniz, Türkiye'de oynayarak para kazanma ihtimaliniz çok düşük. Ya bu noktada mesela gerçekçi olmak istiyorsanız yurt dışına hedef koymanız gerekiyor. Yurt dışına çıkabilmeniz için de ne yapmanız lazım? Faceit'te çok iyi seviyelere gelmeniz gerekiyor. İşte hub'larda çok iyi başarılar elde edip F P L elemelerine katılmanız gerekiyor. Orada başarılı olmanız gerekiyor ve hatta F P L elemelerinden F P L'e çıkmanız gerekiyor. Aslında C S G O'da profesyonel olmak isteyenler için bu süreç oldukça zorlu. Ee, ama tabii ki Türkiye'de e-spor böyle kalmayacak. Şu an tüm dünyada aslında bu yıl bu e-spor durakladı, hatta biraz geriledi. İlerlemeye devam edecek. C S G O'da ama biraz zor gözüküyor ilerleme. Çünkü gerek firmalar, sponsorlar, işte oyunun çok silahlı olmasından, işte C dördün olmasından, bir tarafın isminin terörist olmasından e, oldukça rahatsız, çekingen oluyorlar. Bu nedenle ülkemizde C S G O'nun ilerlemesi de çok zor oluyor. E, diğer oyunlarda ama biraz daha avantaj var. Bu konuya dediğim gibi bir sonraki bölümlerde değineceğiz. Önce C S G O ile başlarız. LoL, Valorant vesaire devam ederiz. Yani bu aile ikna etme konusu Furkan çok önemli. Yani dediğim gibi aileniz kendisi öğrenmiyorsa siz gösterin.
Kesinlikle.
İnat edin. Konuda ısrar edin ki aileniz de sizin bu konuda gerçekten istekli olduğunuzu görsün. Ve hatta bazı turnuvalara katılan arkadaşlarınızda turnuvalarda oynadığınız maçları gösterebilirsiniz. Ne kadar yetenekli olduğunuzu gösterebilirsiniz. Bunlar bile çok önemli aileyi ikna edebilmek için. Ki birçok aile, ben yorumlarda gördüm yine bu tarz videoları izledikten sonra fikirlerini büyük ölçüde değiştiriyorlar. Gerisi artık sizin yeteneğinize kalmış oluyor. Şimdi gelelim bir sonraki önemli konuya. Furkan, e-sporcular ne kadar kazanıyor?
Evet. <laughs> İşin en tartışmalı konularından biri.
Aynen öyle. Yani şimdi baktığımızda yurt dışındaki ücretleri zaten az buçuk biliyoruz. Çünkü takımlar yaptıkları transferleri, oyuncu maaşlarını falan açıklıyorlar. Ama Türkiye'de durum öyle değil. Türkiye'de bu işler devlet sırrı gibi korunuyor neredeyse. İşte bir oyuncuyu ne kadar aldı takım, ne kadar maaş veriyor vesaire. Zaten Riot tarafından da yasaklı açıklanması ama yurt dışında nedense açıklanıyor bu tarz her şey. Türkiye'de mesela işte bir e-sporcu oldun ortalama bir takımda, herhangi bir oyunda diyorum bu arada. Ee, ne kadar bir maaş alırsın ya da oyundan oyuna çok değişiyor mu bu maaşlar?
Şimdi Türkiye dışı konuşacak olsaydık e-sporcular iyi kazanıyor diyebilirdim ama konu Türkiye olunca ve bu işin gerçekten devlet sırrı gibi saklandığını göz önünde bulundurursak bu iş gerçek belirsizliğini koruyor. Fakat şöyle söyleyebilirim. Şu an Türkiye'de top level ligde oynayan oyuncular yani bir <laughs> öğretmen kadar ya da ne bileyim bir bilinen bir meslek kadar kazandığını söyleyebilirim. Tabii dediğim gibi bu bunu ben de sadece tahmin ediyorum. Ee, fakat e, LoL, C C S G O evet yani top liglerde oynarsanız bu tarz paraları kazanabilirsiniz ama tekrardan söyleyelim, yani e-sporcu kolay olunmuyor.
C S G O için sanırım değil mi?
Bu paraları kazanmak için oyuncular hatta haftalarını, aylarını heba ediyorlar. Tekrardan hatırlatalım tabii herkese.
Şimdi benim League of Legends oyuncularından e, artık emekli olan oyuncuların bazı yaptığı açıklamalar var. Net bir şekilde aldıkları maaşı <laughs> söylemede, söylemeseler de ortalama bir fiyat veriyorlar. Legends için söyleyebileceğim, ortalama bir oyuncuysanız on milyar, on beş milyar civarı, yanlış bilmiyorum on on beş bin lira e, alabiliyorsunuz.
Evet.
İyi bir oyuncuysanız işte otuz milyar, kırk milyara kadar çıkabiliyor, hatta kırk bine kadar çıkabiliyor. Ama yıldız bir isimseniz harbiden, yani bir Naru'ysanız, Z- Zeitnot'sanız, Zeitnot yani çok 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 daha fazla kazanabiliyorsunuz. Ama C S G O'ya geldiğimizde C S G O'da durum maalesef böyle değil. Yani C S G O'da en iyi oyuncularımız bile takımıyla yaşadığı maddi problemler nedeniyle takım dağıldı. Yani Space Soldiers'ın dağılış hikayesine hepimiz şahit olduk. Yani C S G O'da bu paraları elde etmek biraz zor. Zaten sponsor, yani League of Legends'ta bile ülkenin şu an belki dünyanın en popüler oyununda bile sponsor sıkıntıları yaşanıyor. Royal şampiyon olduğu sene sponsor bulamadı. Daha ötesi yok yani. Sponsor bulamadı ve takımını dağıtmak zorunda kaldı. Bu nedenle hemen e-sporcu olunca çok yüksek maaşlar alacağım diye kimse düşünmemeli. Özellikle C S G O'da e-sporcu olmak isteyenler için. League of Legends'da e-sporcu olmak isteyenler ise yani akademi takımına yine çok fazla paralar verilmiyor açıkçası ama e, hatta sekiz yüz bin lira alan oyuncular olduğunu biliyoruz. Hatta beş yüz lira mıydı? Yanlış olmasın. Alan oyuncu vardı akademi liginde. Dediğim gibi eğer şampiyonluk ligine çıkarsanız bu paralar on milyara kadar çıkabiliyor seviyenize göre.
Şimdi çok doğru bir konuya daha değindin. Yani League of Legends'la C S G O'nun arasında Türkiye'de dağlar kadar fark var. Tabii bunun en önemli nedenlerinden biri hem organizasyonlar hem de Riot gerçeği. Yani Riot'un gerçekten Türkiye tarafına yaptığı yatırımlar takdire şayan. C S G O tarafında eğer iyi paralar kazanmak istiyorsanız gerçekten top level olmanız gerekiyor.
Evet.
Yani o parmakla sayılan isimlerden biri olmanız gerekiyor. Aksi takdirde yurt dışına açılmadığınız sürece kendinizi geçindirmeniz bile zor diyebilirim. Tabii şöyle bir şey var C S G O oyuncuları içinde, yine Riot'un arkasında bulundu Valorant bu sene çıkan. Yani o konuda da eğer konuşacak olursak C S G O'ya karşı, e, verdiği avantajlar sayesinde gerçekten oyunculara bir umut oldu diyebiliriz. Yani Valorant konusunda, e, neler demek istiyorsun peki Berkay abi sen?
Yani aslında bu tarz oyunlara detaylı girmek daha doğru olur. Bunları ilerleyen podcastlerde zaten detaylı, oyun başına detaylı, yani her oyun için bir bölüm ayırarak değerlendiririz. Ama şunu söyleyebilirim. Ya Valorant'ın C S G O'yu bitirme potansiyeli olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Çünkü büyük bir, özellikle son yaptıkları etkinliklerle vesaire çok büyük ilgi çektiler ve neredeyse bütün F P S yayıncıları Valorant'a geçti. Yani Riot Games burada çok iyi bir strateji izledi. Dediğim gibi ilerleyen zamanda belki bir yıl sonra, belki çok daha yakın. Yani Fortnite nasıl ünlü oldu? Milyonlarca dolar ödül dağıtarak bir anda dünya yıldızlarıyla çalışarak Riot Games de bu tarz bir girişim yaparsa yani gerçekten C S G O'nun bu sefer sonunu görebiliriz gibi duruyor. Ama Valorant hem dünyada hem Türkiye'de çok daha yeni bir oluşum içerisinde. Hem e-spor bakımından hem oyunun daha kendisi bile tam anlamıyla tamamlanmış değil. Hala teknik sorunları var. Yani aslında e-sporcu olmak istiyorsanız biraz hemen değil <laughs> mesela iki yıl sonra ol- olmak istiyorum derseniz iyi bir F P S oyuncusuysanız Valorant'ı ben mesela C S G O yerine tercih etmenizi öneririm yani. Çünkü en azından ben firma taraf gözüyle de bakabildiğim için farklı firmalardan e-spor içerisinde tanıdıklarım olduğu için diğer firmaların sponsor olabilecek firmaların Valorant'a daha sıcak baktığını biliyorum. Yani çünkü içerisinde C dört yok ateşli silahlar olsa da. Ki ateşli silahlara baktığımızda ejderhalar var. <laughs> Farklı kostümler var. Yani silah olmaktan çıkıyor bir süre sonra o kostüm haline geliyor. Tamamen konsept bir hal alıyor. Spike var işte dediğim gibi C dört yerine. Bu nedenle firmalar da Valorant'a daha sıcak bakıyor. O yüzden Valorant'a aslında derinlemesine girmek daha doğru olabilir.
Yani Valorant'ta evet çok doğru. Yani Riot'un burada e-spora girmek için açıkçası işte C dört yerine Spike denmesi veya bu silahlı motiflerin daha üstünün kapatılmasını öne çıkardığını görebiliyoruz. Yani Valorant konusunda dediğin gibi önümüzdeki bölümlerde detaylı olarak girebiliriz. Çünkü tamamen yeni bir konu başlığı bu.
O zaman aslında e-sporcu olmak kolay mı sorusunun bir nebze de olsa cevabını verebilmişizdir umarım. Yani e-sporcu olmak aslında kolay değil. Yani çok yetenekli olmanız gerekiyor ya da üst liglerde oynayıp ilgi çekmeniz gerekiyor ya da bir tanıdığınızın olması gerekiyor ki sizi işte bir takımın denemesine aldırabilsin. Özellikle C S G O'da çok zor ama diğer oyunlarda nasıl? Aslında C S G O'ya da değineceğiz. Diğer bölümlerde oyun başına C S G O'dan işte LoL'de, Valorant'ta nasıl e-sporcu olunur? Bu oyunlarda e-sporcu olmak kolay mı? Bunların derinlemesine giriş yapacağız. Aslında bu videoda bir, e, bu podcast'te biraz giriş olsun istedik. Hem ufacıktan bir kendimizi tanıtalım. Hem de aslında ilerleyen bölümlerde neler konuşacağız bir spoiler olsun istedik. Bu arada Furkan şöyle de bir durum var. Şimdi bizim gibi insanlar da var. <laughs> Yani oyun tarafında gerçi ben Faceit'te vesaire iki bin yedi yüz elo olmuştum. Onu tekrar bir altını çizeyim buradan. Oyun konusunda da fena değilim ama e-sporcu olmaktansa farklı işlere yönelebilecek insanlar var.
<laughs>
Ya bu so- işte bir takımın sosyal medyasını yönetmek olabilir. Bir takımın genel menajerliğini yapmak olabilir. Bir takımın işte muhasebe işlerine bakmak bile olabilir yani, anlatabildim mi? Çok fazla seçenek var. Şimdi bu e-spor sektöründe yapılabilecek farklı işler neler? Bu işlere nasıl başvurabilirler? İşte bu işler nasıl yapılıyor? İşte bir e-spor sosyal medya yöneticisi neler yapar? Hatta farklı konuklar da yanımızda dahil edip konu üzerinde de konuşmalar yapabiliriz. Yani dediğim gibi bu Oyun Not'un ilk podcast'i ve bu podcast'le beraber aslında Furkan da bize destek oldu. Ekibimize katıldı da diyebiliriz aslında. Bir sonraki bölümlerde de podcast'lerimizin Furkan da olacak. Yine espor üzerine konuşacağız çünkü. Eğer sizlerden de istek olursa oyunlar üzerine de işte yani Cyberpunk, işte Rocket Games, farklı oyunlar, hikayeli oyunlar, farklı F P S oyunları, MOBA oyunları, bunlar üzerine de konuşabiliriz. Furkan, son olarak neler söylemek istersin? Yavaş yavaş kapatalım.
Podcastlerimizin dediğin gibi devamı gelecek. E, Oyunotu takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyebilirim.
Ben de bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Podcastlerimizin yayınlarını aynı zamanda YouTube'da da yayınlayacağız. YouTube kanalımızda da. youtube nokta com slash oyunot üzerinden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın oradan. Hem buradan bizi takip etmeyi hem de YouTube'dan abone olmayı unutmayın. O çanı da açarsanız çok seviniriz. Bir sonraki podcast bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.